Atalarım Çinli prenseslere aşık olmakla haklıymış. Evet, merhabalar. Yaklaşık belki 2 ay aradan sonra güzel bir alışverişle karşınızdayım. Tripodumu kaybettim. Şimdi de maket bıçağımı kaybettim. Yakında kendimi de kaybedeceğim. Evet, şimdi sırayla başlarsak. Blue Lock 11. Geçen alışverişte almıştım. Bendeki ikinci baskıydı diye tekrar aldım. Bu da ikinci baskı çıktı. Evet. Ekonomiyi fazla iyi kontrol edebildiğimi düşünmüyorum artık. Umarım bunlar da en azından ikinci baskı değildir. Blue Lock 12. Aradım, taradım. 12. ciltte de amcayı bulamadım. Vah ki ne vah. Ben bunu iade etmek istiyorum. Amca yoksa yok. Bakalım. Oğlum ne çabuk baskı yapıyor lan bunlar. Bu da ikinci baskı. Vallahi Blue Lock çok manyak. Ardından Blue Lock 13. En azından bu ilk baskıdır diye umuyorum. Evet. Dedemiz. Ardından Blue Lock 14. Son olarak da Blue Lock 15. Üst kısımları maalesef ezilmiş biraz.
Birden 10'a kadar şifacı güncelerinin tüm ciltleri. 11-12'de çıktı galiba ama. İlk olarak birinci cildimiz. İçi biraz kirli galiba. Panel tarzı şömizimiz var. İlk sayfa renkli, kuşe değil. Zamanında yanlış hatırlamıyorsam bunu daha önce de almıştım. Lakin elimdekiler hasarlı diye iade etmiştim galiba. Ve 18. Baskı gelmiş. Vay be. 2024 içinde 13 tane baskı yapmış. Hani her baskıda 1000 cilt atsa bile gayet güzel satmış yani. Cidden çizimleri çok güzel. Serinin kendisi ayrı bir güzel. Atika'da güzel, kaliteli basmış. Şimdi bu seri hakkında önce bir değinmek istediğim bir şey var. Bu serimiz Neko Kurage tarafından çizilen bir seri. Square Enix adına yayınlanıyor bu. Bu serinin orijinali light novel. Ama bu serinin iki farklı manga uyarlaması bulunuyor. Birinci uyarlama toplam 20 cilt. Orijinali olan light novel'e daha sadık. Bu uyarlama ise birazcık daha romantizm ve komedi üzerine duran bir uyarlama. Tercih size kalmış ama ben bu uyarlamayı biraz daha hoş buluyorum. Tabii fazla yavaş olması çok etkiliyor. Şu an güncelle 15 cilt var. Senelik 2 cilt çıkıyor. Bu sene 16. cilt de çıkacaktır. Biz en son 12'yi bastık. Yani bu sene içinde çok yüksek ihtimalle güncele geleceğiz. Ama senede 2 cilt çıkıyor ve animenin ikinci sezonu şu an toplam 15 ciltlik olan mangayı geçmiş durumda. Hani 16. cilt çıksa bile büyük ihtimal ikinci sezon finaline yetişemeyecek. 20 ciltlik manga da biraz daha sadık olarak işlediği için galiba daha şey. Çünkü onda da anime 18. 19. ciltte falan bitiyor. Yani o yüzden her türlü ya animeyi bekleyeceğiz ya da light novel'ini okuyacağız. Light novel'i de Türkiye'de yani Türkçe'ye çeviren biri olduğunu bilmiyorum. Görmedim. O yüzden İngilizceniz yoksa mecbur animeyi bekleyeceksiniz. İngilizcesi olanlar da biraz daha zorlana zorlana okumaya çalışacak. Ardından ikinci cilt. Bir bunun kondisyonu güzel ha. Bunun da ucu gitmiş. Yani kondisyonu güzel dedim ya. Böyle pembiş bir iç kapağımız.
Renkli sayfalar tekrardan. Bu 2024 baskısıymış. Siz görmediniz, ben de görmedim. Ve 3. cilt. Bu da 11. baskıymış. 4. cilt. Cidden kapakları çok iyi ya. Bu da Eylül 2024. İlk baskı mı? 5. Maalesef bu bayağı hasarlı. Bunu düzeltebilir miyim ondan da emin değilim. Yani bir şekilde en azından düzleyebilirim gibi hissediyorum. Göreceğiz. 8. baskı bu da. O karakter kartı. Eskilerinde var mıydı acaba? Ya Atika'nın bu olayına da çok sinir oldum. Mesela bende Berserk'in 1, 2, 3'ü var. 4'ten itibaren karakter kartı yapmaya başladı. 1, 2, 3'ün de yeniden baskılarına karakter kartı koymaya başladı. Ya böyle saçmalık mı olur? Tabii ki karakter kartı yapılması güzel ama zaten ilk cildi alanların tekrardan almak zorunda kalacak olması. Tabii zorunluluk yok ama ne bileyim saçma geldi bana. Bu arada şuna da değinmek lazım. Oo.
Sırf mangalarını aldım diye en baştan okuyabilirim. Bunun birinci baskısı Ocak 2025 tarihinde yapılmış. Şu an 8. aydayız. Yani 8 ayda 7 cilt çıkartmışlar. Bence gayet iyi. Ardından 6. cilt. Hepsini teklemeye gerek yok. Bir baskısına bakalım. Bu da Ocak 2025. Ve 7. cilt. Güzel kondisyon. 4. baskı. Ocaktan Şubat'a kadar 4 baskı yapmış. Ya ben bu Atika'yı da anlamıyorum. 2 ay içinde 4 tane baskı yapacağını bir baskıda 4 baskılık cilt bassana be arkadaş. Bana mesela çoğu seri ikinci, üçüncü baskı almak koyuyor yani. Mesela bak bugün daha Blue Lock'un 11. cildini ikinci defa aldım. Niye ilk baskı gelsin diye, o da ilk baskı gelmedi ama. Ne bileyim, ilk baskının ayrı bir değeri oluyor benim gözümde ama Atika kitaplarında ilk baskı bulmak cidden kolay değil. Hani böyle ön siparişi açılır açılmaz alman lazım gibi bir şey. Ve 8. cilt. Evet, buraya bir de logo koyup kapatan arkadaşlara helal olsun. Bu da Nisan 2025'te basılmış 7. baskı. Hop. Lakan karakter kartımız. Bu arada önceki ciltte var mıydı? Evet, bunda karakter kartı yok. 9. cilt. Bunda var mı? Var. Jinshi ve Mao Mao. Gözyaşları inci gibi dökülen eşsiz güzelliği hiç duydun mu? Aslında onunla tanışmıştınız Jinshi Sama. Evet, bu da Nisan 2025'te basılmış. Ve son olarak Şifacı Günceleri cilt 10. Bu da aynı şekilde Nisan 2025. Tam olarak nereye geliyor? İkinci sezonun ortaları.
İlk 10-12 bölüm falan. Ne bu ne lan? Oo, güzel bir kartpostal. Bu arada bunlar Türk. Aile ve Aylin miydi? Ama Türkler, hatta şöyle bir şey de göstermek istiyorum. Bu arada şurada karakter kartımız ve Aylin'miş, evet. Çok keyifli bir ziyafet olmasına rağmen birbirimizden ayrı düştük. Yani şuradan iyi kötü belli oluyor. Arkadaki abimiz Fesli bir abi. Büyük ihtimal arkadaş o zamanın, yani yazar o zamanın tarihini araştırırken direkt Türk Osmanlı olarak düşündü. Osmanlı'da o da o zamanlar Fesli adamlar olduğu için Orta Asya Türklerini de Fesli olarak resmetmiş. Veyahut bilmiyorum direkt Osmanlı'yı da işliyor olabilir ama velhasıl böyle bir şey var. Ki o zamanlar Çinlilerle bir ilişkimiz olduğunu da çok düşünmüyorum. Gerçi bunu çok tarihsel olarak konu almak ne kadar doğru olur bilemeyeceğim ama yani benim çok hoşuma giden bir detay değildi açıkçası. Yine de seride Türklerin olması ayrı bir güzel. Evet, bu alışveriş de bu şekildeydi. Toplam 10 cilt Atika'dan, 5 cilt komik şeylerden 15 ciltlik güzel bir alışveriş yapmış oldum. Blue Lock'tan eksiklerimi kapattım. Şifacı güncelerinde güncele geldim sayılır. Kalan 2 cildi de bir ara hallederiz artık. Bu arada Atika, gerçi şu an bunu izlediğinizde zaten zam yapmıştır ama bunları birazcık daha zam gelmeden önce almak istedim. O yüzden biraz elimi çabuk tuttum. Şifacı güncelerini çok fazla satan yok. Satan da çok yüksek meblağlardan satıyor. Zaten bunun güncel fiyatı 130 TL kadar var yanlış hatırlamıyorsam. Bir de üstüne zam geldiğinde çok rahat 150 TL'ye varacaktır. Bu yüzden sevdiğim bir seriydi. Erkenden tamamlamak istedim. Düzgün bir Berserk ilanı bulsam Berserkleri de güncele getirmeyi isterdim ama yapacak bir şey yok. Tabii ki kondisyonlar tartışılır. Özellikle uzun zamandır beni izleyen kişiler ne kadar hafif şeylerde bile kıl kapabildiğimi bilse bile bunlarda birazcık daha tolerans göstermek istedim. Bayağı uygun almıştım. Hatta şöyle söyleyeyim. Kargo komisyon dahil bunların hepsini 1280 TL'ye falan aldım yaklaşık. Yani normalde sıfır almaya kalksam 2000'e yakın çok rahat verirdim. Bu yüzden o kadar sıkıntı değil. Tabii ki özellikle 5. ve 10. ciltler ağır sorunlu. Onları değiştiririz en kötü. Uygun bir ilan buluruz veyahut tekli olarak alırım. Ama velhasıl güzel bir alışverişti. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka alışverişlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.